Okuma yazma biliyor muydu? Tabii ki biliyordu. Ya arkadaşlar, peygamberimiz kırk yaşında peygamber oldu. altmış üç yaşında vefat etti. altmış üç yaşına kadar bir tane harfi öğrenemedi mi ya? yirmi sekiz tane Arap harfini öğrenemedi mi? Bu adam uluslararası tüccardı. Onu geçtim. Tarihi rivayetlere göre, Kadir belki sen de bunu hatırlarsın. Bedir Savaşı'ndan sonra esirlere şart koşuyorlar. Müslümanları okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakmak için. Ee, ya Peygamberimiz Bedir Savaşı sonrasında böyle bir şey imzalatıyor. Ee, böyle bir anlaşma yapıyor. Esirleri salıvermek için böyle okuma yazma e, öğrenmeleri gerektiğine dair bir şeyler yazıyor. Ama bu arkadaşlar diyor ki kendisi öğrenmedi. Bak görüyorsun değil mi? Onların inandığı rivayetleri, tarihi rivayetleri söyledim. Ama e, arkadaşlar ona da inanmazlar. Neyse şimdi devam edelim. Arkadaşlar ben iki tane ayet paylaşacağım ve bunu da hani diyorsun ya sen Reşad'ın çevirisinden okuyorsun. Diyanet'ten aldım. Dedim ki bu arkadaşlar bizim çevirimizi e, şey yapmıyorlar. E, o yüzden e, dikkate almıyorlar. Ben de Diyanet'ten alayım dedim. Şimdi bakın ne yazıyor. Ali İmran yirminci ayet. Seninle tartışmaya girişirlerse de ki ben bana uyanlarla birlikte kendi özümü Allah'a teslim ettim. Kendilerine kitap verilenlere ve ümmilere de ki siz de İslam'ı kabul ettiniz mi? Kendilerine kitap verilenlere ve ümmilere iki tane şey sayıyor. Kitap verilen bak, kitap okuyabilenler ve ümmiler demiyor. Kendilerine kitap verilenlere ve ümmilere de ki. Arkadaşlar ümmi kelimesi kendisine kitap verilmeyen demektir. Kitap almamış, kitap kitabı olmayan ümmetlere denir. Bizim peygamberimiz Muhammed peygamber Yahudi değildi. Hristiyan değildi. O kitap ehli değildi. Kitap halkı değildi. O ne İncil takip ediyordu ne Kur'an takip şey ne de pardon özür dilerim ne İncil'i ne Tevrat'ı takip ediyordu. O kitap ehli değildi arkadaşlar. O yüzden ümmiydi. Ümmi okuma yazma bilmemek değil. Ümmi kitap bilmemek demek. Herkes Ali İmran yirmiye baksın. Şimdi devam edelim.
Bakara yetmiş sekiz. Bunların bir de ümmi takımı vardır. Ben şimdi Diyanet'ten okuyorum. Bunların bir de ümmi takımı vardır. Kitabı bilmezler. Onların bütün bildikleri kuruntulardır. Onlar sadece zanda bulunur. Bak, kitabı okuyamazlar değil. Kitabı bilmezler. Kitabı takip etmiyorlar. Kitabın içindekinden habersizler. Çünkü bir kitap takip etmiyorlar. Şimdi daha da ilginç bir ayete gelelim. Furkan suresi beşinci ayet. Bakın ne diyor? Ayrıca dediler ki, Peygamberimiz için Mekke'nin putperestleri söylüyor. Ayrıca dediler ki yazdıkları geçmişten masallardır. Gece gündüz kendisine dikte edildiler. Mekke'nin putperestleri Muhammed Peygamber'in okuma yazma bildiğini biliyordu. O yüzden diyorlar ki yazdıkları geçmişten masaldır. Ona dikte ediyorlar bunları. Senin birine bunu dikte etmen için, senin bir şeyi birine dikte etmen için karşındakinin onu okuma yazma bilmesi gerekir. Yani sen diyorsun ki ona şu söylediklerimi yaz. O da yazıyor. Böyle bir şey için kişinin okuma yazma bilmesi lazım. Mekke'nin putperestleri Peygamberimizin okuma yazma bildiğini biliyor da maalesef şu günümüz putperestlerine, Muhammed perestlerine Peygamberimizin okuma yazma bildiğini bir türlü anlatamadık. Bu da bizim ayıbımız olsun. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar verdiğimiz ayetler net. Kitap takip etmeyenler, kitap takip etmeyenler ümmidir. Ümmi okuma yazma bilmeyen değildir. Peygamberimiz okuma yazma biliyordu.